Ya tabii içerideki maçlardan sonra böyle maçlarda çıkmaya zorlanıyoruz. 40 bin kişinin önünden böyle suni çimde halı saha gibi statlarda top oynuyoruz maalesef. Bunlar var, bu ligde var. Biz bir an önce savaşıp, çalışıp Bursaspor'u bu liglerden kurtarmak için zaten buraya geldik. Allah'ın izniyle yenilmeden yolumuza devam ediyoruz. Gol de yemedik daha. Ama bazen böyle özellikle maçın ikinci yarısındaki gibi sadece mücadele ederek bazen oyun kazanacağız. Mesela geçen hafta çok gol pozisyonuna girdik, çok gol kaçırdık ama bir puan aldık. Ama bu hafta özellikle ilk yarıda çok pozisyon kaçırdık. 3-4 tane net pozisyonumuz var. İşte girmeyince rakibin direnci artıyor. Bu direnci bulduğumuz golle bir nebze olsun kırdık. İkinci yarıda daha çok skor korumaya gittik. Çünkü saha şartları çok zordu. Teşekkür ederiz. 3 puan aldık. Mutluyuz.
Böyle maçlar bizim için önemli çünkü çoğu takım bize kapanıyor ve böyle oynamaya devam edecek. Biz de ona karşı bugün istediklerimizi saha şartlarından dolayı yapamadık ama önemli olan 3 puanı aldık. Geçen hafta çok iyi bir futbol oynadık ama bir puanla ayrıldık evimizden. 2 puan bıraktık. Ama bugün de tam tersi kazanmaya yönelik oynadık. Golü attık, mücadelemizi verdik. Bazı maçlar böyle geçecek. Dediğim gibi bütün takımlar bize kapanmaya devam edecekler. Biz de ona karşı futbolumuzu oynayacağız. Bugün de bütün takım arkadaşlarımı, abilerimi, kardeşlerimi, teknik ekibi tebrik ederim. Böyle yolumuza devam edeceğiz.
Sonuç zaten böyle deplasmanların sezon boyunca olacağını biliyorduk. Bu da hem şu anki hava şartları anlamında hem de zemin şartları anlamında kağıt üstünde zor gözüken maçlarımızdan bir tanesiydi. Ama sonuca baktığımızda 3 puan aldık. En önemlisi buydu bizim için. İlk yarı biz çok kaçırdık. Belki farkı açabilirdik, daha rahat bir maç geçirebilirdik. 1-0 kaldı ama gol yememe serimizi de devam ettirdik. Bu yüzden 3 puan aldığımız için mutluyuz. Bu seriyi devam ettirdiğimiz için de mutluyuz.
Yani çok değerli bir 3 puan aldık. Gerçekten bu şartlar altında, bu zeminde, yani bu havada yani ayaklarımız su topladı. İnanın o kadar zor ki. Yani iyi veya kötü onu başka bir yere bırakıyorum ama 3 puan bizim için çok değerliydi. Önemli olan buydu zaten. Maça çıkmadan önce de bunu konuşuyorduk. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Çok şükür galip geldik bugün. Sağ olun.